Başlayalım mı arkadaşlar? Tamam. Değerli basın mensupları, hafta sonu hepimizin yüreği dağlandı. Türkiye Kömür İşletmelerine ait Amasra'daki bir kömür madenindeki patlama ülkemizi derinden sarstı. 41 maden emekçimiz yaşamını kaybetti. 11 maden emekçimiz de yaralandı. Yaralılarımızın bir kısmının durumu ağır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vazife başında hayatını kaybeden şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır, tüm milletimize başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza ise tez elden şifa dileklerimizi iletiyoruz. Bu acılardan milletçe bunaldık. Bu kaçıncı madenci kazası? Bu kaçıncı yaz? 2003'te Ermenek, 2004'te Kastamonu Küre, 2009'da Bursa Mustafa Kemal Paşa, 2010'da Balıkesir Dursun Bey ve Zonguldak Karadon, 2013'te Zonguldak Kozlu, 2014'te 301 emekçimizi yitirdiğimiz Soma faciası, 2014'te bir kere daha Ermenek, 2016'da Siirt Şirvan. Bunlar toplumda travma yaratan büyük facialar. 2003'ten bu yana 2000'i maden emekçisi olmak üzere 30 bin işçimizi iş kazası denen iş cinayetlerinde yitirdik. Hiç eğip bükmeyin. Bu korkunç bir cinayettir ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak o anaların, babaların, eşlerin, çocukların, güzelim bebeklerin adına sorumluların peşini bırakmayacağız. Bu faciayı unutturmayacağız. Hesabını soracağız. İşte Sayıştay raporu ortada. Patlamanın yaşandığı müessese için hazırlanan 2019 denetim raporunda bugün olanlar için açıkça uyarılarda bulunulmuş. Raporun alına 16. sayfasında bu müessesede üretimi olumsuz etkileyen başlıca etkenler tek tek sayılmış. Sayıştay görevini yapmış. Şimdi biz de soruyoruz. Enerji Bakanı Sayıştay'ın 2019'daki bu uyarı ve önerileri için bugüne kadar acaba ne yaptı? Erdoğan milletimize 2023'te ilk 10 ekonomiden biri olmayı vaat etmişti. Önümüzdeki yıl bıraktık ilk 10'u, ilk 20'den düşmenin sınırında geziyoruz. Merkez Bankası bu yılın ilk 8 ayında nereden geldiği bilinmeyen döviz girişinin 28 milyar doları aştığını açıkladı.
Bunu birkaç defa tekrarlıyorum çünkü önemli. Bu ülkede 1992'den 2011'e kadar sıfır etrafında dalgalanan kaynağı belirsiz finansman giriş çıkışı 2011'den sonra sistematik bir hal almış ve artmış. Birikimli rakam 79 milyar doları aşmış. Bu paralar kimin? Hırlının mı, hırsızın mı? Rüşvetçi mi? Rüşvetçilerin mi? Ya bu paraları birden çekip götürürlerse milletten neyi saklıyorsunuz? Yılın ilk 9 ayında bütçeden yapılan faiz ödemesi tam 207 milyar Türk lirası olmuş. Bir de kur korumalı mevduat diyerek dövize endeksledikleri mevduatlar için ödenen paralar var. Aslında bu adına faiz denmeyen faiz. Bunun tutarı da 85 milyar lira olmuş. Bir de dolarla avrolu garantilerle milletin kesesinden yandaşların kasasına aktarılanlar var. Milletin geçmediği köprü, uçmadığı havaalanı, geçmediği tünel, karayolu için. Bu yılın ilk 9 ayında bir kuruş harcamadan yaptık dedikleri ballı ihaleler için ödenen garanti parası 19 milyar lira. Sadece 9 ayda bu saydığım 3 kalemden milletimize çıkan fatura 311 milyar lira. Buna karşın aynı dönemde çiftçiye verilen destek 30 milyar lira. Halkbank'tan esnafa verilen destek 7 milyar lira. Hükümetin hatalarıyla ezdiği milletimize verilen sosyal destekler ise 31 milyar lira. Hepsini toplayın 70 milyar lira bile etmez. Faiz lobilerine, döviz baronlarına ve yandaş müteahhitlere aktarılan paranın dörtte bire bile değil. Görülmemiş bir sansür yasası getirdi. Biz bu ucube yasayı iptal istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne elbette taşıyacağız. Ancak bu iptal isteminin karara bağlanmasının seçim sonrasına kalacağı yönünde duyumlar alıyoruz. Bu Anayasa Mahkemesi için de büyük bir samimiyet sınavıdır. Anayasa Mahkemesi ya seçimin adil ve güvenli olmasını ciddi bir biçimde sakatlayan bu yasayla ilgili iptal istemini ivedilikle görüşerek karara bağlamalı veya bu sansür yasasını karara bağlayana kadar yasanın 29. maddesinin yürütmesini durdurma kararı vermelidir. Anayasa Mahkemesi'nin temel görevi demokrasimize, fikir ve ifade özgürlüğüne, seçim adaletine vurulmak istenen darbeyi bertaraf etmektir.